Selamün aleyküm. Lif Uzmanı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine kolay bir çalışma hazırladım ama bu sefer lif değil tutacak örüyoruz. Limon şeklinde tutacak yapacağız. Şöyle göstereyim limonumu. Ben bir dilimini hazırladım. İki tutacak iki taraflı olduğu için tek parçasını hazırladım. Diğer parçayı da sizlerle beraber öreceğiz. Renklerimiz e, limon sarısı, civciv sarısı, beyaz, yeşil ve şu şekilde sütlü kahve kullandım. Siz koyu kahvede kullanabilirsiniz. Ee, hangi burada hangi renk kullandığınız çok önemli değil. Tığım her zamanki gibi beş numara bir nokta elli milimlik silikon saplı bir tığ. Modelimi şöyle kenara alacağım. Buradan hem takip edeceğim hem de sizlere anlatacağım. Açık renkli sarımızı, yani limon sarımızla limonumuzu yapmaya başlayabiliriz. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Abonelik ücretsizdir. Abone olup zil sesini aktif hale getirirseniz en yeni videolarımdan haberdar olmuş olursunuz.
Heyecanladı.
beş adet veya altı adet ne kadar çekmek istiyorsanız bir zincir çekip ilk zincirin içerisine batarak bir yuva oluşturuyoruz. İpimi uzattım. Buraya bir tane fıstık yapıyorum.
Du.
Fıstıklarımı üçlü doldurdum. Kapatıyorum. Bir zincir çektim. Aynı yuvanın içerisine bir fıstık daha yapıyorum. Toplamda bu yuvamızın içerisine altı adet fıstık yapacağız. Kapatıyorum. Yine bir zincirimi çektim. Üçüncü fıstığımı yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çektim. Dördüncü fıstığımı yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çektim. Beşinci fıstığımı yapıyorum. Kapatıyorum. Altıncı fıstığımı yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekip ilk fıstığımın tepesine geçiş yapıyorum. Tekrardan araya geçiş yapıyorum. İpimi uzattım. Ara kısma bir tane fıstık yapıp kapatıyorum. Bir zincir çekip aynı yere ikinci fıstığımı yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekip bir sonraki araya bir fıstık daha yapıp kapatıyorum. Bir zincir çekip aynı yere ikinci fıstığımı da yapıp kapatıyorum. Bu şekilde her araya çift fıstık yaparak sıramızı tamamlıyoruz.
Sıramızı tamamladık. Buradaki fıstık sayımız on iki oldu. Yine bir zincirimizi çekip bir sonraki fıstık tepesine, yani başlangıçtaki fıstık tepesine batıyoruz. Tekrar araya geçiş yaptım. İpimi uzatıyorum, fıstığımı yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekip aynı yere ikinci fıstığımı yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çektim. Bir sonraki araya bir fıstık yapıp kapatıyorum. Aynı yere ikinci fıstığımı yapıp kapatıyorum. Bir zincir çekip yine bir sonraki araya bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Bir sonraki aynı yere ikinci fıstığımı da yapıp kapatıyorum. Yani her araya şöyle gördüğünüz gibi çift fıstık yapıyoruz. Sıra sonunda fıstık sayımız yirmi dört oluyor. Üçüncü sıramızın da sonuna geldik. Fıstık tepemize geçiş yapıyoruz. Tekrar araya geçiş yapıyorum. İpimi uzattım. Yine olduğum yere bir tane fıstık yapıp kapatıyorum. Bir zincir çektim. Aynı yere ikinci fıstığımı yapıyorum. Bu arada fıstıklarımı söylememiş olabilirim ama üçlü doldurdum. Hiç e, zincir çekmeden bir sonraki araya batıyorum. Kapatıyorum. Yine hiç zincir çekmeden bir sonraki araya batıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çektim. Tekrar aynı yere ikinci fıstığımı yapıyorum. Zincir çekmeden bir sonraki araya tek fıstık yapıyorum. Zincir çekmeden bir sonraki araya bir fıstık yapıyorum. Bir zincir çekip aynı yere bir fıstık yapıyorum. Şöyle göstereyim. Bir çift, yani bir araya çift takıyor, batıyoruz. Bir araya tek, bir çift, bir tek, bir çift, bir tek şeklinde ilerliyoruz. Çift yerlerde ben zincir çektim, tek yerlerde çekmedim. Çünkü modelimin marullamasını istemiyorum. Bundan sonraki sıralar hiçbirinde zaten aralarda zincir çekmeyeceğiz. Dördüncü sıramızı da bir çift bir tek, bir çift bir tek olarak tamamlayalım. Dördüncü sıramızda tamamladık. Beşinci sıramıza geçiş yapıyoruz. Araya yine geçiş yaptım. İpimi uzatıyorum. Bir tane fıstık yapıp kapatıyorum. Hiç zincir çekmiyorum. Aynı yere ikinci fıstığımı yapıyorum. Kapatıyorum. Bir sonraki araya tek fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Bir sonraki araya tek fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Bir sonraki araya çift fıstık yapıyorum.
Aralarda hiçbir şekilde zincir çekmiyoruz. Tekrar çift yaptım. Bir tane tek yapıyorum, kapatıyorum. Bir sonraki araya bir tane tek daha yapıp kapatıyorum. Bir sonraki araya çift fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Aynı yere ikinci fıstığımı yapıyorum. Kapatıyorum. Beşinci sıramızda da bir çift bir tek, bir pardon, bir çift iki tek, bir çift iki tek şeklinde sıramızı tamamlayalım. Beşinci sıramızı da tamamladık. Altıncı ve yedinci sıralarımızda artık arttırma işlemi yapmıyoruz. Yoksa modelimiz marullamaya geçer. O yüzden her araya tek fıstık yaparak ilerliyoruz. Hiçbir şekilde aralara zincir çekmeyin. Her araya tek fıstık yapıyorum. Aralara hiçbir şekilde zincir çekmiyorum. Fıstıklarımı üçerli doldurdum. Daha kalın dolgun olsun derseniz dörderli doldurun. Ama o zaman da marullama yapar. Dörderli doldurmaya niyetlenirseniz şu kısımlarda hiçbir şekilde zincir çekmeyin. Bu şekilde altıncı sıramı tamamlıyorum. Aynı sıradan bir tane daha yapıyorum ve yedinci sırayı tamamlamış oluyoruz. yedinci sırada da hiçbir şekilde arttırma yapmıyoruz. Zincir de çekmiyoruz. yedi sırada limonumuzu tamamlıyoruz. yedinci sıramızı tamamladık. Limonumuzun orta kısmı artık hazır. Şu çıkıntıyı yapacağız. E, kaldığımız yerden çıkıntımızı yapabiliriz. Araya geçiş yapıyorum. Bir tane fıstık yapıyorum buraya. Bir tane de karşıya yapıyorum. İkisini beraber kapatıyorum. Tekrar hiç zincir çekmeden bir tane karşıya yapıyorum. Ee, pardon, kapatmadan bir sonraki araya yapıyorum. İkisini beraber kapatıyorum. Tekrar benim katım ayrıldı, onu bir düzelteyim. Bir sonraki araya bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan karşıya bir fıstık yapıyorum. İki fıstığımı beraber kapatıyorum. Bir tane daha yapıyoruz aynısından. Yine bir tane buraya, bir tane karşıya yapıyorum. Ve ikisini beraber kapatıp modelimi çeviriyorum. Şöyle dört tane toparlama yaptık. Aynı şekilde araya geçiş yapıyorum. İpimi uzatıyorum. Bir tane buraya, bir tane bu araya, ikinci araya, bir tane de üçüncü araya yapıyorum.
Ve üç fıstığımı beraber kapatıyorum. Böylece çıkıntımızı da yapmış olduk. iki zincir çektim. İpimi koparttım. Şu şekilde limonumuzun çıkıntısı da hazır. Koyu renkli ipimizi alacağız. Şöyle elimizle biraz düzeltelim. Şöyle limonumuzun orta kısmı hazır. Civciv sarısı olan rengimizi alıyoruz. Koyu sarımızı. Bir tane başlangıç zinciri çekiyorum. Tam buranın karşısından giriş yapıyorum ki başlangıç noktamız çiçeğimizin altında kalsın diye. Bir tane sık iğnemi yaptım. Üzerine alıyorum. Buraya fıstık tepesine çakma sık iğne yapıyorum. Üzerine aldım. Araya bir çakma sık iğne. Aynı yere bir çakma sık iğne. Yani üzerine alıp üç ilmeğimi beraber çektiğim zaman çakma sık iğnem olmuş oluyor. Her araya çift sık iğne, tepelere tek sık iğne yapıyorum. Eliniz çok gevşekse şu aralara da muhakkak tek yapın ki marullamasın. Elinizin durumuna göre ayarlamasını yapın. Bu şekilde iki araya bir tepeye, iki araya bir tepeye şeklinde şuraya kadar gelelim. Aslında burası da çok kolay. Şuralardan e, kat alıp öreceğiz ama size yine de bu kısmı göstermek istiyorum. Şuraya kadar gelelim. Orta noktaya kadar, yani çıkıntı yaptığımız kısma kadar geldik. Bu şekilde sık iğnelerimizi yaptık. Üzerine alıyoruz. Önce dip kısma bir tane batalım. Daha sonra şöyle kat alıyoruz. Bir, iki tane araya, bir tane tepeye. Şu şekilde. Tekrar yapalım. bir, iki. Burası biraz köşe nokta olduğu için bozulmasın. Buraya üç yapalım. Ve tepeye bir, iki yapalım. üç buraya, iki tepeye şeklinde. Tekrar bir, iki, üç yapalım. Yine bir sonraki tepeye batıyorum, fıstık tepesine. bir, iki yapıyorum. Bir tane de dibine batıyorum. Bir tane tepeye ve daha sonra aynı diğerinde yaptığımız gibi iki araya bir tepeye. bir, iki, bir tane de tepeye yaparak sıra sonuna kadar tamamlayalım. Modelimizin sarı kısmını da, koyu renkli sarı kısmını da geçmiş olduk. Yine şuradan tam karşıdan kahverengi ipimi şuraya yerleştiriyorum. Tam karşısına. E, ortalı olursa daha güzel durur.
Bir zin, iki zincir çektim. Bir sonraki araya bir tane trabzan yapıyorum. Bir zincir, iki zincir çekip hemen yine aynı yere bir trabzan yapıyorum. İki zincir çekip bir trabzan yapıyorum aynı yere. Şu şekilde yukarıya doğru çıkış yapıyoruz. Bir iki zincir çekip zincirimin dibine trabzan yapıyorum. Ve şöyle üzerine aldım. Şuradan yapmış olduğum trabzan ve zincirin üzerine bir çakma sık iğne yapıyorum. Tekrar aynı yere bir çakma sık iğne yapıyorum. Aşağıya doğru kaç tane sığdırabilirseniz o kadar inebilirsiniz. Ben herhangi bir sayı vermeyeceğim. Bu şekilde aşağıya doğru şöyle içinden düzelterek yapalım ki muntazam dursun. İnelim. dokuz. Şöyle yine de söyleyeyim. on, on bir ve on iki. Ben on iki tane sığdırdım. Dediğim gibi burası çok önemli değil. Dilediğiniz sayıda yapabilirsiniz. İki zincir çektim. Kahverengimi bitirmiş oldum. Şu şekilde sap kısmını yapmış olduk limonumuzun. Yeşil ipimizi alalım.
Beş.
Yeşilimizi şu köşeden kahverenginin bittiği noktadan sabitliyoruz. İki tane zincir çekelim ve olduğumuz yere bir trabzan yapıyoruz. Bir sonraki araya bir trabzan yapıyoruz. Aynı yere ikinci trabzanımı yapıyorum. Bir sonraki araya bir trabzan yapıyorum. Aynı yere ikinci trabzanımı yapıyorum. Yani şu şekilde toplamda zincirim ile beraber altı tane trabzan yaptım ve modelimi çeviriyorum. Bir, iki zincir çekip ilk gelen trabzanımın tepesine yine bir trabzan yapıyorum. Bir sonraki trabzanın tepesine bir trabzan yapıyorum. iki, üç ve dört. Tekrar modelimi çeviriyorum. iki zincir çektim. Üzerine aldım. Bir sonraki trabzanımdan bir kere çektim, bıraktım. Üzerine aldım. Bir sonraki trabzanımdan iki ilmeğimi çekip bıraktım. Üzerine aldım. Bir sonraki trabzanımdan iki ilmeğimi çektim, bıraktım. Tığımın üzerinde dört tane ilmeğim oldu. Dördünü beraber kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çekip buraya batıyorum.
Bir üç zincir daha çekip bir sonraki trabzan tepesine bir üç zincir daha çekip dip kısma batıyorum, başlangıç noktasına. İlk yaprağımızı yapmış olduk. Tekrar iki zincir çekiyoruz. Şöyle bir tane trabzanın tep-, e, sık iğnemin tepesine yine bir trabzan yaptım. Bir sonraki araya ikinci trabzanım, aynı yere üçüncü trabzanım. Tekrar bir sonraki araya çift trabzan yapıyoruz. Yani dört ve beş. Yine zincirimizle beraber altı tane trabzanımız oldu. Zinciri de sayıyoruz. Modelimizi tekrar çevirelim. iki zincir çekip trabzan tepesine bir trabzan yapıyorum. Bir sonraki tepeye bir trabzan yapıyorum. dört tane peş peşe trabzan yapıyoruz. Tekrar modelimi çeviriyorum. iki zincir çektim, üzerine aldım. İlk gelen yere şöyle trabzanımı yaptım, bıraktım. İlk gelen yere ilmeğimi çektim, bıraktım. Bu şekilde ilmeklerimi bir araya topluyorum. Dördünü birden çektim. bir, iki, üç zincir çekip dibine batıyorum. Tekrar üç zincir çekip dibine batıyorum. üç zincir çekip son kısma batarak iki zincir çektim. İpimi koparıyorum. Böylece limonumuzun yaprağını da tamamlamış olduk. Şöyle göstereyim. Hem sap kısmını hem de yaprağımızı tamamladık. Çiçek kısmına artık geçebiliriz. Beyaz rengimizi alalım. beş adet zincirimizi çekip bir yuva oluşturuyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çekip dibine batıyorum. Ya pardon, bir trabzan yapıyorum. Tekrar iki zincir çektim. Bir trabzan yapıyorum. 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 Toplamda altı adet trabzan yapıyorum. beş adet zincirimizle beraber altı adet oluyor. Şu şekilde trabzanlarımızı yaptık. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Üzerine aldım.
bir, iki sefer çıkarıyorum. Tekrar üzerine aldım. bir, iki sefer çıkarıyorum. Tekrar üzerine aldım. bir, iki sefer çıkarıyorum. Tekrar üzerine aldım. bir, iki seferde çıkarıyorum. dört tane ilmeğimi beraber kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekip tepesine bir pıtırcık oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekip dibine batıyorum. Bir dört zincir daha çekiyorum. Yine üzerine aldım. Bir sonraki yuvamın içerisine yine bir, iki seferde çıkarıp ipimi tığımı ilmekte bırak. İlmeğimi tığda bırakıyorum. Üzerine aldım. Bir, iki sefer çekip üzerinde bıraktım. Üzerine aldım. Bir, iki sefer çektim, üzerinde bıraktım. Tekrar bu şekilde dört tane ilmeğimi yaptım. Zincirimle beraber beş tane ilmeğim oldu. Hepsini beraber kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekip dibine batıyorum. Bir dört zincir daha çekip en dibe batıyoruz. Tekrar bir dört zincir çekiyorum. Üzerine aldım. Bir tane daha yapalım. bir, iki seferde çekip tığımı ilmek, e, ilmeğimi tığda bıraktım. Üzerine aldım. bir, iki sefer çektim. İlmeğimi tığda bıraktım. Üzerine aldım. bir, iki sefer çektim. Tığda bıraktım. bir, iki sefer çektim. beş tane ilmeğim hepsini bir kapatıyorum. dört tane zincirimi çekip tepesine batıyorum. dört zincirimi çekip dibine batıyorum. Bu şekilde çiçeğimizi tamamlayalım. Beyaz çiçeğimizi tamamladık. Şu orta kısmını yapacağız. Sarı kısmını, sarı ipimizi alalım. Bir tane zincir çekiyorum. Herhangi bir trabzanımın içinden batıyorum. Şöyle arasından. İki zincir çekip bir sonraki trabzan tepesine batıyorum. İki zincir çekip bir sonraki trabzan tepesine batıyorum. Yuvalar oluşturuyorum ki sarıyı yapabilelim. Bu şekilde her trabzan tepesine batarak altı tane yuva oluşturduk. Son olarak da başlangıç noktamıza gelip buraya batıyoruz. İki zincir çektim. Bu fıstıklarımı oldukça küçük çalışacağım. Ee, beyazımı kapatsın istemiyorum. iki, üç, dört sefer doldurmak yeterli. bir, iki, üç zincir çekip dibine batıyorum.
Tekrar bir iki zincir çektim. Bir sonraki yuvanın içerisine yine bir, iki, üç, dört tane yapıp kapatıyorum. üç zincir çekip dibine batıyorum. Aynı şekilde iki zincir çekip diğer, diğer yuvamın içerisine de dört sefer doldurup kapatıyorum. Bu şekilde diğer fıstıklarımızın içerisini de dolduralım. Dördüncü fıstığımızı da yapalım ve modelimizi artık son aşamasına gelmiş oluyoruz. Bir sonraki fıstığımın, pardon yuvamın içerisine yine fıstığımı yapıp kapatıyorum. üç zincir çekip dibine batıyorum. Bir üç zincir daha çek, pardon iki zincir daha çekip yine fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. üç zincir çekip dibine batıyorum. Bu şekilde iki zincirimi çektim. İpimi kesiyorum. Kalan ipimi de arkadan çekip şuraya sabitleyeceğim öncelikle. Bu şekilde kaybetmiş olduk. Çiçeğimiz hazır. Ortasına da minicik bir fıstık yapıyoruz. Bir parça ip ayırıyorum bağlamak için. Şu şekilde üç zincir çektim. Dediğim gibi minicik, minicik bir fıstık yapıyoruz. bir, iki, üç, dört sefer doldurmamız yeter. Çok küçük olduğu için zaten zor doluyor. Bir parça ip ayırıyorum. Yine kestim şöyle ve buraya yerleştiriyorum. Önce buradan ipimi alttan çektim. Karşılıklı diğer karşıdan da diğer ucunu çekip arkada güzelce düğümleyelim. Sıkıca düğümleyin. üç sefer sıkıca düğümledim. Dikmeye geçebiliriz. Çiçeğimiz hazır. Cici ve zarif bir çiçek. Şöyle modelimi ördüğüm parçayı alıyorum. Şöyle yerleştirdim. Bakın şu ortaya geliyor. Bu da hafif sapa doğru yerleşiyor. İğneme düğüm atayım. Altından giriş yaptım. Benim ipim e, beyaz takılıydı ama siz sarıyla yapın ki alttan belli olmasın, yoksa e, kötü gözükebilir. Ben alta çıkarmamaya çalışacağım. Bu şekilde etrafını dolanarak modelimi tamamlıyorum.
Dikim işlemimizi de tamamlamış olduk. Artık tutma kısmına geçebiliriz. Limonumuzun tutma kısmını yeşil veya kahverengi, yani şu sap kısmında ne kullandıysanız onu yapabilirsiniz. Ben bu sütlü kahveyi kullanmak istiyorum ya da vizon rengi, vizona daha yakın bir renk. Şöyle dediğim gibi vizon rengini kullanacağım. İki parçam da hazır. Birini biraz sıkı örmüşüm, birini gevşek örmüşüm. Hafif bir boyut farkı var ama şöyle elinizle düzeltebilirsiniz. Modelimizin dediğim gibi parçaları hazır. Orta kısma da fıstık ile sap yapacağız. Şöyle modelimin şu kısmından, şu ara kısımdan girişimi yapıyorum. Sap ile yaprak arasından. Buraya öncelikle bir tane fıstık yapıyorum. Bu fıstığımı çok doldurmayacağım ki orada modelimi bozmasın. Şöyle göstereyim bakın. Hatta modelim bozdu. Buraya koymaktan vazgeçtim. Çünkü sap çirkin durdu. Tekrardan şöyle modelimi çevirip şu arka kısımdaki fıstığın içerisinden başlayacağım. Tersten başlarsak görüntü daha güzel durur. Şuradan şunu başlayacağım. Bu biraz daha düzgün. Şu kısımdan bakın, şuradan başlayabiliriz. Hiç sorun değil. Çünkü diğer taraftan başladığım zaman model birbirinden ayrılıyor. Yaprak ile sap. O zaman da hoş bir görüntü oluşmuyor. Bir zincirimi çektim. İpimi oraya sabitledim. Öncelikle şöyle ince bir fıstık yapalım. üç seferde doldurmamız yeterli. Katım ayrılıyor. Böyle çekim esnasında bu tür şeyler oluyor bazen. Şöyle tekrar başlayacağım. İpimin önce ucunu keseyim. Elime dolaşıyor orada. Bir zincirimi çektim. Şu kısımdan başlangıcımı yapıyorum. Önce orada fazla kaba durmaması adına bir, iki sefer doldurmam yeterli gelecektir. Çünkü arka kısımda orada kaba dursun istemiyorum. Tekrar bir tane daha yapıyorum. üç, dört, hatta beş sefer doldurdum ki güzel ve dolgun dursun ama şu kısmı ince yaptık. Siz de ona göre yapabilirsiniz. Tekrar aynı fıstığımın üzerine bir fıstık daha yapıp kapatıyorum. Bu şekilde ne kadar uzatmak isterseniz o kadar üst üste fıstık yaparak uzatıyoruz. Daha sonra da diğer fıstığımızı, diğer dilimimizi ekleyeceğiz. Ben öreyim, daha sonra size buranın sayısını da söyleyeceğim.
Sap kısmını ördüm. Ben toplamda otuz tane ördüm. Siz boyutunuzu tamamen kendinize göre ayarlayın. Ee, yine son kısma ince ördüm. Şuradaki fıstığın içine tığımı takıp bunu buraya çekiyorum. Bir sefer daha aynı yere batıp bir sefer daha fıstık tepesine batıyorum ki sağlam olsun. İki zincir çektim. İpimi burada koparıyorum. Limon tutacağımızı tamamladık. Şöyle göstereyim. Çok şirin bir model oldu. Ben çok beğendim. Göstereyim şöyle. Bu da diğer dilimimiz. Bu da arka tarafı. Ördükten sonra elinizde şöyle modelinizi düzeltin. Bu her model için geçerlidir. Elimizde buruştuğu için e, toparlanıyor model. Ayrıca şöyle de bir uyarıda bulunayım. Şöyle duruyor. İsterseniz şunu şuraya iğne ile sabitlerseniz tam böyle ortadan çıkar ve daha muntazam durur. Ben o şekilde sabitlemeyi düşünüyorum. Bunda da yine aynı şekilde buraya sabitleyeceğim. Şu arkadaki fıstığı şuraya sabitlemeniz yeterli. Ya sapına ya da yaprağına. Şöyle yine yakından göstereyim modelimi. Benimle birlikte ördüğünüz için teşekkür ederim. Sağlıklı kalın, hoşça kalın. Yepyeni videolarda görüşmek dileğiyle.